Herkese merhaba. Ethereum'u takip etmeye devam ediyoruz. Senaryo 1 üzerinden hemen bir bakalım hızlıca neler olmuş hafta sonu. Hafta sonu şurada bir satış geldi. Bir geri dönüş emaresi vermiş olsa da aslında haftayı da dik bir mumla açtı. Hafta kapanışı şu kısım. Senaryo 1 için düşünecek olursak burada biz 1, 2, 3, 4 ve 5 bekliyorduk. Aslına bakarsanız burada 5'li bir yapı geldi. Bu şekliyle beyaz 5'i oluşturmuş olabilir. Yani beyaz 5 kısa kalmış olabilir. Dolayısıyla bu senaryoyu bozmak istemiyorum. Ancak burası 5 ise, yani mavi 1 oluştuysa burada şu andaki geri çekilmenin muhtemel geleceği alan tabii ki 0.5 ile 1 aralığı olacaktır. Şu andaki geri çekilmeye bakacak olursak da burası sanki bir zikzak olarak gelecek gibi duruyor. Bir ABC yapacak gibi duruyor. Şu alan içerisine girerse veya bu alan içerisinde herhangi bir noktada bir tepki alabilirse o sayım içerisinde aslında bu trend dönüşünü net bir şekilde göreceğiz. Eğer bu şekliyle olursa bizim mavi ikimizi buralarda bir yerde oluşturursa, örneğin 1800 bölgesinde 1811'den dönerse bizim beklentimiz 2000'ler olacaktır tabii ki. Buradaki tepkilere göre buna bakacağız. Nereye kadar geri çekilir? Onu şu an için bilmiyoruz tabii ki. Ama kısa kalan bir 5'te geri çekilmenin tabii ki biraz daha derin olacağını ben beklerim açıkçası. Senaryo 1 bu şekilde. Senaryo 3'e gelecek olursak aynı durum senaryo 3 için de geçerli. Burada da beşli yapı beyaz 5'i oluşturmuş görünüyor. Ancak senaryo 3'te senaryo 1'den farklı olarak biz mavi 1 ve 2'ye ulaşmıştık. Yani daha önceki sarı 2 geri çekilmesini bitti varsayıyorduk. Şurada bitti varsayıyorduk ve dolayısıyla şu anda biz mavi 1, mavi 2'ye ulaşmıştık ve mavi 3'e doğru gidiyorduk. Burada bizim beklediğimiz momentumlu çıkış şu kısımda aslında sona ermiş oldu. Dolayısıyla 2'den 3'e doğru çıkarken buradaki yapının kısa kalmasını bekleyemem. Sonuçta burası mavi 3 olamaz. Bizim mavi 3 için beklentimiz çok daha yukarısı. 1'in 1618'i. Yani 1939 bölgesi. Dolayısıyla buranın aslında bu son hareketlerle birlikte buranın bir beyaz 1-2 olabilme ihtimali bana sorarsanız son derece güçlendi. Yani C buraya gelecek, A burası, B burası ve çok yüksek ihtimalle de şu anda biz bir zikzak düzeltme içerisindeyiz. Dolayısıyla burada bir ABC yapacak ve sonrasında 3'e gidecek.
Yani burada 1 şu kısım. Dolayısıyla buranın geri çekilme alanı da neredeyse senaryo 1 ile 3 aşağı 5 yukarı aynı alanlar. Ve çok yüksek ihtimalle böyle bir çekilme de çok derin olmayacaktır. Şu kısımlarda sona erecektir. Çünkü daha önceki videoda da bahsetmiştim hatırlıyorsanız. Burada bir simetrik bir yapı oluşuyor. Orta noktası şu sarı çizgi olmak kaydıyla bir simetrik bir yapı oluşuyor görünüyor. Bunun içerisinde hareket edecekse burada buraya bir iğne atmasını veya sığ kalmasını bu çekilmenin beklerim. Senaryo 3 için devam edecek olursak. Çünkü şu momentumlu sert çıkışın da buradaki geri çekilmesinin kısa kalması oldukça tamamlayıcı olur benim gözümde. Ve diğer bir senaryomuz senaryo 4. Senaryo 4'e göre 2 numaralı dalga henüz tamamlanmamıştı. Onu tamamlamak için gerekli olan WXY'nin Y dalgası içerisindeydik. Ve buna göre şu andaki hareketler de aslında çok daha uyumlu görünüyor. Burada bir 1, 2, 3, 4, 5 dalgalı bir inişle A'yı oluşturup bir B geri çekilmesinden sonra C'ye inip Y ve ikinci dalgaları tamamlamış olmayı tahmin ediyorduk bu senaryo içerisinde. Sayımlara baktığımızda da aslında bu senaryo bakış açısından baktığımızda da piyasanın bu şekilde ilerlediğini, buna daha uygun ilerlediğini ben aslında net bir şekilde görüyorum. Fakat senaryo 4'te aslında şöyle bir durum daha oluşuyor gibi. O da şu, buradaki W'dan sonra gelen X ve X'i oluşturan WXY içerisindeki Y dalgası henüz tamamlanmamış olabilir. Yani buna göre buradaki çıkışta 1, 2, 3, 4, 5 yapıp burada beşli dalgayı oluşturup A'yı oluşturmuş olabilir. Ve bu A'dan sonra B çekilmesi yapmış olabilir. Ve şu anda biz Y'nin C dalgasını çıkıyor olabiliriz. Ve buradaki bu çıkışla birlikte gelen beşli dalga bu Y dalgası içerisindeki C'nin birinci dalgasını oluşturmuş olabilir. Şu anda ikinci dalgayı oluşturuyor olabiliriz. Ve bu şekilde baktığımızda da bizim 1975 bölgesine ilk etapta, sonrasında da 2000 civarlarına kadar C'yi çıkartabilmemiz ve buralarda Y'yi tamamlayıp X dalgasını da tamamlamış olabilme ihtimalimiz var. Ve sonrasında biz ancak Y dalgasını saymaya başlayabiliriz. O da örneğin ABC şeklinde bir Zikzakla gelebilir. Neyle gelebilir bilmiyorum ama senaryo 4'te şu an itibariyle şuradaki hareketin benim takip ettiğim indikatörler nezdinde de şu kısımların tepe olmadığına dair bir takım göstergeler var. Dolayısıyla bu senaryonun da göz önünde bulundurulması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Bakalım, dolar endeksindeki hareketler bu konuda çok önemli. Kripto gibi marketlerde, değerli metallerde dolar endeksinin hareketleri çok belirleyici oluyor. Dolar endeksi analiz videolarımı da seyretmeyi unutmayın lütfen. Oradaki söylediğim noktalar çok önemli. Çünkü şu anda bu piyasa ve diğer birçok piyasada ters korele şeklinde gidiyor dolar endeksiyle. Dolayısıyla dolar endeksindeki hareketleri yakından takip etmemiz gerekiyor. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Sorularınız ya da önerileriniz olursa lütfen yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.